Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bayağı bir ara vermiştim. Tabii sizler benim yokluğumu pek fark etmediniz. Öncesinden planlamıştım. Yorumlara çok fazla dönüş yapamadım, özür dilerim. Bugün sizlerle tekrardan yeni bir başlangıç yapıyorum. En sevdiğim yemeklerden bir tanesini yapıyorum. Bugün tavuklu olanını yapacağım. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor ve çok da hafif oluyor. Öncelikle beş tane patlıcanımı yıkadım. Alacalı soyuyorum. Fransa'da patlıcanlarda çok fazla acılık olmuyor. O yüzden ben genelde tuzlu suda bekletmiyorum. Ama sizlerinkinde acılık oluyorsa mutlaka bir beş on dakikada olsa tuzlu suyun içerisinde bekletin. Acısını suyuna bıraksın. Sonrasında kurularsınız. Patlıcanımı alacalı soyduktan sonra da orta kısmına böyle bir çizik atıyorum. Tavama bolca sıvı yağ ekledim. Öncelikle yağımı kızdırıyorum. Patlıcanları içerisine alıyorum. Arada sırada çevirerek kızartıyorum. Bu işlemi yapmak istemezseniz de sıvı yağ ile yağlayın, fırına sürün, fırında kızartın. Arada sırada kızardıkça çevirdim. İstediğim kızarıklığa geldikten sonra da bu şekilde aldım. Bir havlu peçetenin üzerine koydum. Havlu peçetenin üzerindeki koymamdaki sebep de fazla gelen yağını çeksin diye. Patlıcanlarımı kızarttıktan sonra sıra geldi tavuğumu pişirmeye. iki yüz elli gram kadar tavuk göğsü kullandım. Küp küp doğradım. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyelim. İsterseniz zeytinyağı da tercih edebilirsiniz. Arada sırada karıştırarak tavuk rengini değiştirene kadar pişirelim. Tavuğumuz rengini değiştirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi bayağı da bir sulandı. iki diş sarımsak doğrayalım. bir tane kapya biber, iki tane yeşil biber, bir tane de kuru soğan doğradım. Sebzelerimiz yumuşayana kadar tavuğumuzla beraber pişirmeye devam edelim.
Sebzelerimiz yumuşadıktan sonra üzerine iki tane domates doğradım, ekliyorum. bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekleyelim. Salçamızın çiğliği geçene kadar ve domatesler yumuşayana kadar yaklaşık iki üç dakika daha fazladan pişirelim. Ocağımızı kapatmadan önce son olarak baharatlarını da ekleyelim. Ben tuz, karabiber ve pul biber kullandım. Sizlerin damak tadına başka baharatlar da uyuyorsa onları da ilave yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz, biraz da karabiber. Açıklama kısmına genelde ne kadar malzeme kullandığımı yazıyorum ama sadece baharat kısmına dikkat edelim. Bunun benim damak tadım olduğunu unutmayalım. Ben genelde acı sevdiğim için biraz baharatını fazla ekliyorum. Baharatını ekledikten sonra iyi bir şekilde karıştırıyorum. Sonrasında da ocağımı kapatıyorum. Ben bugün fırına süreceğim. Sizler isteğe bağlı ocakta da pişirebilirsiniz. Bu kesmiş olduğum çiziklerden birazcık elimle gevşetiyorum ki malzemeyi rahat bir şekilde koyalım. Ben bu işlemi elimle yaptım. Patlıcanlarım soğumuştu. Sizlerinki sıcaksa kaşıkla yapın. Patlıcanlarımızın içerisini pişirmiş olduğumuz tavukla dolduralım. Benim malzememden biraz kaldı. Bir tane daha patlıcanım olsaydı tam denk gelirmiş. Sizler isteğe bağlı altı tane patlıcanla bu vermiş olduğum ölçüyü yapabilirsiniz. Bu tarifin aynısını kıymalı harçla da yapabilirsiniz ya da sadece soğan da kullanabilirsiniz. Soğanlı olan da çok güzel oluyor. Soğanlı olanı genelde vejeteryanlar çok fazla tercih ediyor. Gerçekten çok da güzel oluyor. Kesinlikle de denemenizi de öneririm. Patlıcanlarımın içini iyi bir şekilde doldurdum. Ben tepside yaptım ama sizler isteğe bağlı tencereye koyaraktan ocakta da pişirebilirsiniz. Ocakta da gayet güzel oluyor. Üzerlerine dilimlenmiş domates ekleyin, biber ekleyin.
Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı da tuz ekledim. Bir su bardağı da su ilavesi yapıyorum ve salçanın kıvamını açıyorum. Üzerine dökelim. Karıştırmış olduğum kasede birazcık salça kırıntıları kalmıştı. O da araya gitsin istemedim. Yarım çay bardağı suyla böyle çalkaladım. Onu da ekledim. yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Ortalama otuz otuz beş dakika sürüyor. Fırından çıkardıktan sonra da afiyetle yemek için hazır oluyor. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi de öneririm. Yanına pirinç pilavı çok yakışıyor. İsteğe bağlı cacık da yapabilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Beni hangi ülkeden izliyorsunuz, hangi şehirden takiptesiniz yorum kısmına yazalım, birbirimizi tanıyalım. Ben Yozgatlıyım, Fransa'da yaşıyorum. Benimle ilgili merak ettiğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Okuduğum zaman sizlere dönüş yaparım. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.